Arkadaşlar merhabalar, Milli Siber Güç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere web sitelerinde bulunan güncel açıklardan bahsedeceğiz. Bu açıkları nasıl yakaladığımızı, bu zafiyetleri nasıl bulduğumuzdan bahsedeceğiz. Kullanacağım program Linux dağıtımlarında çalışan bir program, ismi Vega. Windows kullanan arkadaşlar için bundan sonraki videoda Windows'ta anlatacağız bu olayı. Şöyle programımızı çalıştıralım. Bugün SQL açığından bahsedeceğiz. SQL açığı hakkında şurada kısa bir yazı yazmıştım forumda. Şöyle son konular arasında. Videoyu çok sonradan izleyecek arkadaşlar olacak. Burada konular her dakika değişebiliyor. Şöyle aşağıda bilginin güvenliğinde, siber güvenlikte web server güvenliği olması lazım. Şurada. Şöyle şurada anlattım SQL açığını. Buradan SQL açığı hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Program açıldı herhalde. Şöyle bakalım. Evet. Şunu önceden taramıştım. Bunu kaldıralım. Sol tarafta yeni bir tarama başlatıyoruz. Tarayacağımız adres şöyle. Agamkala.com şeklinde Hindistanlı bir web sitesi. Şöyle bize burada tarattığı açıkları anlatmış. İşte ne varmış? Local File Include dediğimiz LFI açığı varmış. Blind SQL açığı varmış. Remote File Include dediğimiz RFI açığı varmış. Bu tarz açıkları bize taratıyor. Next diyelim. Cookie girmemizi istiyor. Cookie'ye gerek yok arkadaşlar. Bunu kaynak kodlarından bulabilirsiniz ama cookie'yi. Finish deyip taramayı başlatalım. Şimdi program burada taratırken biz de manuel olarak SQL açığını nasıl bulacağımızdan bahsedelim. Şöyle bakalım önce ne kadar buldu. 20 tane yüksek seviyeli açık bulmuş. SQL açığı bunun arasında olacaktır. Şöyle bakalım. Şimdi bulmamış daha. Bir web sitesine girelim. Agamkala şöyle. Agamkala.com'a girelim bir. Şimdi SQL açığı it betiğinde bulunuyor genellikle. Buradan rastgele linklere tıklayarak it betikli, it değerli linkler bulmaya çalışıyoruz. Şöyle burada bir tane varmış. Bu it eşittir 424 şeklinde. Şu da it değerli 10. Manuel olarak bahsetmek istediğim, burada rastgele linklere tıklayarak it betiğini bulmaya çalışıyorsunuz. Sırada onlar açılırken programa bakalım. 34 tane yüksek seviyeli açık bulmuş. 2 tane de SQL açığını bulmuş. Şöyle gösterelim. Agamkala.com/ şu adresi girdiğiniz zaman şuradaki tek tırnaklar olmadan bukkit eşittir 2 yazdığınız zaman sizi muhtemelen hatasız bir sayfaya yönlendirecek. Fakat siz 2'den sonra tek tırnak koyduğunuz zaman veri tabanında sorgu gerçekleştiriyorsunuz ve veri tabanında bir açık varsa sayfaya işte you have in error SQL açığı şeklinde, işte sen SQL açığına sahipsin şeklinde bir hata verecektir. Şöyle it değerini silip bir tek tırnak koyup bulmaya çalışalım bu açığı.
Bu program işte Cross-Site Script dediğimiz XSS açığı. Bunu muhtemelen birkaç video sonrasında anlatacağız XSS açığını. SQL açığından biraz bahsedeyim şimdi. Şu taramayı bitirelim. Zaten işte bulduğu açıkları şurada gösteriyor bize. Şöyle programı kapatalım. Şimdi biz az önce ne yaptık? Şuna bakalım önce. Şöyle. Bu adreste bir id değeri bulduk. Bu id eşittir 424 şeklinde. Biz buna tek tırnak koyarak veri tabanı sorgusu gerçekleştirdik. Burada bize ekrana bir hata yazdırdı. Bu hatada ise işte sen SQL açığına sahipsin şeklinde bir hata. Bu açıkla neler yapılabilir? Bundan bahsedip videoyu bitirelim. Bu açıkla veri tabanına, web sitesine ait veri tabanına çekip admin bilgilerine erişebilirsiniz. O da gelecek. Öyle bir video da çekeceğiz bundan sonra. SQL açığı çok önemli bir açık aslında. Çok da bulunan bir açık. Kapatmak da çok kolay. Sadece tek tırnakları slash'a mesela yönlendirirseniz bu açığı kapatabiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.